Herkese merhaba, Eğlenceli Dakikalar kanalından kanalımıza hoş geldiniz. Evet, ben bir köşe buldum. Bir köşe daha buldum. Hmm, burada bir kenar var ve sandık var orada. Sandığın parçasını yerleştirdim. Burada bir deniz atı var. Evet, burada sandığın ve deniz atının bir parçası var. Altınları görüyorsunuz. Evet, şurada kilidinden dolayı sandığın bir parçasını daha yerleştirdik. Evet, bu sol üst köşe. Yine bakıyorum hemen. Şu da sağ üst köşe. Burada yosunlar var. Evet, sol tarafı çok hızlı bir şekilde bitirdik. Hep birlikte. Şurada ne var? Onu da bulduk. Mesela burada bir tane sarı bir balık var. Onu da yerleştirdik. Burada o yüzen kızın saçları var. Saçlarından dolayı onu da çabucak hallettik. Ben burada bir saç daha gördüm. Onu da koyduk oraya hemen. Evet, şu ahtapot nere olabilir? Tabii ki burası. Alt taraf. Şurada da mesela ahtapotun ayakları falan var. Ve altı düz. Otomatikman burada. Mesela bir deniz yıldızı ve ahtapotun ayaklarının diğer tarafı, ne çok ayağı var. Ahtapotların kaç ayağı var bu arada? Biliyor musunuz? Bence biliyorsunuz. sekiz tane miydi? altı tane miydi? Benim kafam karıştı. Mesela şu kızın gözleri. Şu da geri kalan parçası. Onu da koyduk çocuklar. Evet, bu taraf düz ve tabii ki ahtapot var. Yani yapbozun büyük çoğunluğunu ahtapot oluşturdu diyebiliriz. Şu parçası da onun. Hmm, ahtapotu bitirdik. Evet, şurada hem kızın eli var hem sandığın bir parçası var. Onu da yerleştirdik ve aa, yine ahtapot. <laughs> Yine ahtapot. Şurada evet ayaklar var. Kızın eli var. Onu da yerleştirdik. Yine son üç parçamız kaldı. Burada yosunlar ve sandığın son parçası. Şurada da yosun var. Onu da koyduk ve son parçamız. Evet arkadaşlar, son parçayı koyuyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.